Merhaba arkadaşlar. Bugün Dynamike'la bir kere oynamadığımız o videoyu çekeceğiz. Hani şey oynadık ya. Neyse biz videomuza başlayalım. Dur, etkinliklerde en sonunda knockout var. Vallahi var. Hadi devam edelim. Anne. Sesini kıs. YouTube videosu çekiyorum. Hadi arkadaşlar başlıyoruz. Bunlar da o iyi Crow var ya. Aa, bizde de Bull var. Anne. Uy, git git. Git. Git lan. Lan. Ay, ah, öldüm. Poco. Oha, Poco Loco öldüremedi beni. Kanka ben kaçmak zorundayım. Aman ultimi boş kullandı. Hiya jo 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 jo. Jot jo jo. Ulti başa gitti. Hadi. Hadi. Yes. Yendik arkadaşlar. Dur lan, daha yenmedik. Kokoraç. Hadi. Tek sen kalmışsın Bull. Yaparsın. Uy, aferin be. Aferin sana Bull. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi. Hadi. Yes. Kazandık arkadaşlar. Ve Dynamike'la da görevimizi yapmış olduk. 500 kredimiz geldi. Buradan şeyimizi alalım. Tara açılıyor arkadaşlar. Sonra bunlardan biri açılacak. Bunlardan ben Griff'i açmayı düşünüyorum. Griff'i açacağım. Byron'u açacağım arkadaşlar bunlardan. Böyle. Piper açacağım bununla. Sandy'yi açacağım bununla. Bibi. Yo, bunda Grom'u açacağım. Öyle işte. Şimdi ben görev yapacağım. Ne yapsam? Dur, oynayamıyorum. Aşamalı 3 kez oyna. Kazan. Hadi bakalım. Knockout. Güzel <laughs> benim için iyi. Ne alsam?
Kalamoli Mortis alacağım. Mortis alacağım yani. Mortis seçemedim. Ya Draco açılık ben de <laughs> keşke Draco'yu seçseydim. Draco, Buzz, Nani, Edgar, Dynamike, Bonnie, Mortis, Fang, Mina, Chester açıklandı. Bakın arkadaşlar. Ya işte bende bir sürü karakter. Ben de o kaç karakter var? 34 karakterim var. Hadi bakalım. Oyun bedava Luma veriyor bu ara. Bu arada arkadaşlar aşağıdaki linke tıklayarak oradaki QR key'i okutursunuz. Bedava size Meg geliyor. Kaç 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 kaç. Sport modu. Hayır, Dynamo. Oy bizde elim. Yok. Oha, adam ismini ne koymuş? Saat 11 1 Cilguyoya Kaito. Kaito ne? Kaito. Kaito benim götümün ismi. <laughs> Mortis. Ringaraju. Şeytan Mortis var. Dediğimi yaparsanız aşağıdaki linke tıklayıp QR kodunu okutursanız oyun size bedava şey veriyor. Meg veriyor. Meg miydi? Surge miydi? Neydi? <gasps> Hayır. Bu arada kanalımıza yorum yapıp abone olanlara ben ücretsiz bir şekilde onlara kod atacağım ve bedava buradaki Kenji'yi kazanabilecekler. Dur, bende kostüm var. Kenji'yi kazanabilecekler. Videoya abone olup beğenmeyi unutmayın yani. Ve ayrıca abi yoruma yazın deyip oyundaki gelmedi ama gelecek olan oyuna yeni gelen Gigi daha oyuna gelmedi, eklenmedi. Ama ben geleceğini biliyorum, açıklamalarını okudum. Gigi'yi ücretsiz bir şekilde Brawl Pass çekilişi yapıyorum. Gigi'yi oradan bedava da alabilirsiniz arkadaşlar. Ve aynı zamanda Gigi'yi alırken Draco'yu da bedava veriyoruz. Ve ayrıca biz size Meg'i verirken Meg'in ayrıca şey kostümümüzü Megalodon Meg'i veriyoruz. Yani bu kadar basit yapmanız gerekenler. Tamam mı arkadaşlar? Bunları yapabilirsiniz. Bedava bu karakterleri kazanacaksınız.
Ve Zegi açanlar açmayın. Bedava. Hatta açın açın. Belki alamazsınız. Şans çıkmaz size. Ya 8 bit aldı boktan karakter ya. Ne? Soygun. Bana göre Draco, Draco, Draco. Draco. Ben Draco. Draco'yu aldım. Uf, Draco çok iyi ya. Kanka benim arkadaşım da Draco var bu ara arkadaşlar. Arkadaşım da Draco çok iyi var. Hem de şey mavi Draco var. Neydi? Ejderha Draco mu ne? Ha, Kara Şövalye Draco. 94 oldu. 2 vuruş. 2 vuruş. 94. What? Nerede? Ne yapıyorum? Siktir git. Siktir git yoksa gözünü patlatırım. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu git lan. Oh, <laughs> Raki. <laughs> Hayır. Bizimki 44'ü. <gasps> Vay şerefsiz. Vay orospu çocuğu. Ya senin ben 8 bit. İnterneti oranıştan mı çekiyorsun? Oyun donup donup ya oyun donuyor ya. Oran 3'ten. Oha. Böyle mi? Kaybediyordum. Bu arada arkadaşlar buradan Brawl Pass almak yerine gelip abone olup like atarsanız yoruma abi Brawl Pass istiyorum yazın. Ve Brawl Stars'a girin. Tam dediğim şuradaki bu bonus ödüle kadar gelin. Sonra abi Brawl Pass istiyorum diye yazın. Size Brawl Pass gelecektir. Ve neden buraya kadar yapın? Buraya kadar gelince yani bu üsttekilerin hepsi açılacak. Öyle diyeyim. İsterseniz size burada bir tavsiye veriyorum. Burada karakter açmak yerine bir tane karakter açmak bak. Bir tane. Onun yerine gidip oradaki 1000 krediyi alıp da iki karakter açmak daha iyi. Böyle diyeyim size. Ama ben istersen buradan Brawl Pass Plus etkinleştirebilirim kart ekleden. Ama ben yapmayacağım. Tamam mı? Haydi bakalım. Hadi bakalım, çekilişler başladı.